Ali, buraya bak. Kına kasesinin havalarda uçmasına rağmen yine de elime bulaştı. Demek ki kaderimizde ikimizin evlenmesi yazılı. Ali ve ben evleniyoruz. Kim ne derse desin kesinlikle evleniyoruz. Olacak, olacak. Kesinlikle olacak.
Alaaddin, bakmasana şu kıza. Sadece Bağdat'ı ve beni düşünmek zorundasın sen, tamam mı?
Bağdat'ta neler oluyor çok merak ediyorum. İlk fırsatta kraliçeye güneş fişeğini sormam gerekiyor. Kraliçem, sizinle özel olarak konuşabilir miyiz?
Benimle yalnız mı konuşmak istiyorsun? <laughs> Biraz sabırlı olun kralım. 3 gün sonra evleniyoruz nasıl olsa.
3 gün değil. Bir gün. Peder heyetinin başıyla görüştüm. Yıldızların dizilişine göre düğün tarihini değiştirmemiz gerekiyor. Kraliçemiz Hilali'nin düğünü yarın yapılacak. 3 gün sonra değil, yarın. Kraliçemiz bunu kabul ediyor mu? Söylesin lütfen.
Yıldızlar böyle istiyorsa yapacak bir şeyimiz yok. Benim için uygundur.
Bu olay kontrolden çıkıyor. Kraliçe de öyle.
Benimle konuşmak istiyordun değil mi?
Yarın konuşsak olur mu? Düğünden sonra.
Aslında...
Oğlum, birkaç saat sonra sadece senin olacak zaten. O zaman konuşursunuz. Ve o zamana kadar onun benimle olmasına izin vermelisin.
Yarın için hazırlık yapmam gerekiyor. Gidiyorum.
Tamam.
Tebrik ederim. Mutluluklar.
Bu durumda güneş fişeğini bulmak için fazla vaktimiz kalmadı. Allah'ım.
Tebrikler.
Güneş fişeğini aramak yerine benim evliliğimi kutluyor. Neden acaba? Neden ki? Bu çok acayip.
Dur. Düğün yarın olacak. 3 gün sonra değil, tamam mı? Ve bunu git herkese duyur. Aferin sana cin, aferin. Onun kuklasını yapman benim işimi çok kolaylaştırdı. Ali düğün törenlerine katılmakla meşgulken ben de güneş fişeği yardımıyla kainatın 3. kapısına gideceğim sonunda. Değil mi? <laughs>
Düğün yarın yapılacak. Çok mutlu oldun değil mi?
Neden mutlu olayım?
Neden herkesin önünde bir şey söylemedin?
Ne söyleyebilirdim ki Yasemin? Ona kraliçem ben sizinle evlenmek istemiyorum ve buraya da sadece güneş fişeğini almak için mi geldim diyecektim.
İnanamıyorum. Nasıl yani? Sen hala güneş fişeğini düşünüyor musun? Halbuki kraliçenin güzelliğini görünce tamamen unuttun sanıyordum.
Ha, olamaz. Onu neden bu kadar çok kıskanıyorsun?
Ben başkalarını kıskanan biri değilim. Seni mi kıskanacağım ben?
Tamam, oyun mu istiyorsun? Gel.
<laughs> Hep aynı. Lafı çevirmekte senin üstüne yok. Kraliçeye gönlünü kaptırdın. Kesinlikle evleneceğiz. İtiraf et.
Hem sen neden kına törenine gitmiyorsun ki söylesene. Beraber kına sürersiniz.
Hadi ya, eğer sen <laughs> dansçı kızlar gibi oraya gelmeseydin kına törenini tamamlamış olacaktık.
Madem kına törenine bu kadar meraklısın, orada ne diye benimle dans ettin?
Ama
Ama ne? Ne?
dans etmek sağlık için iyidir. O yüzden.
<laughs> Öyle mi?
Öyle. Dahası da var.
Söyle.
Benim müstakbel karımın, yani kraliçe adayanın bütün yeteneklerimi görmesini istedim. Dans yeteneğimi mesela.
Alaaddin, seni serseri.
Sen kendine bak asıl.
Merhaba, merhaba, merhaba. Anlaşılan ikinizin de bana sormak istediği sorular var. Tamam, siz bir şey demeden önce seslerinizi benim kıstığımı söylemek istiyorum. Öyle bir kavga ediyordunuz ki bir anda aklıma sesinizi kısmak geldi. Eğer kavga etmeyi bırakırsanız seslerinizi geri veririm. Ha? Beni dinlemiyorsunuz demek. Peki o zaman siz kavga etmeye devam edin. Ben gidiyorum. <laughs> Harikasınız. İkiniz de çok akıllısınız. Seslerinizi geri getirmek için sihir yapayım.
Cini buraya niye geldin sen?
Cini buraya nasıl geldin?
Zafer mi
Hey, hey, hey,
Ne?
çağırdı seni?
hey. Susun, sessiz olun. Ses tellerinizi dinlendirin biraz ve beni dinleyin. Olay şöyle oldu.
Şu adamı hemen dondur. Bana güneş fişeğini anlat.
Güneş fişeği o kadar güçlü ki gerektiği zaman güneşi çıkarabilir, gerektiği zaman da batırabilir.
Ona hemen bir sihir yap ve istediğim her şeyi eksiksiz yapmasını sağla.
Yani kraliçenin dayısı siz ne isterseniz onu yapacak. Bu kuklaya söyleyeceğiniz her şey yerine gelecek.
Ali ile kraliçenin düğünü 3 gün sonra değil, yarın yapılmalı.
Size bu kadar önemli bir şey söyledim ve hiç sesiniz çıkmıyor. Bir şey söylesenize. Aa, çok pardon, kusura bakmayın unuttum. Yorgunken uyu ve gerektiğince konuş.
Ne? Demek benim düğün tarihimi Zafer değiştirdi ha?
İyi ama bunu neden yaptı?
Çünkü o rezil adam, yani o pislik, güneş fişeğinin düğün gününde dışarı çıkarılacağını öğrendi. Düğün ne kadar çabuk olursa güneş fişeğini de o kadar çabuk ele geçirecek. Güneş fişeğini alınca kar fırtınasını geçecek ve altın kuleye ulaşacak. Ondan sonra da kainatın üçüncü ve son kapısını açacak. Ve ayrıca çok az vaktimiz kaldı. Bu yüzden ona yardım ettim. Ona kraliçenin dayısının büyülü kuklasını verdim. O kukla sayesinde kraliçenin dayısının düğünü 3 gün ertelemesini sağladı. Bağdat'taki durum çok kötü. Bütün bunları iyiliğimiz için yaptım. Doğru yapmışım değil mi? Seslerinizi geri verdim. En azından şimdi bir şey söyleyin bana.
Yasemin, başka çaremiz kalmadı. Kraliçeyle evlenmem gerekiyor.
Ne?
Öyle işte. Bağdat'ı kurtarmak için Alaaddin kraliçeyle evlenmek zorunda.
Ne? Ben ne yaptım? Keşke kraliçenin dayısının kuklasını o serseriye vermeseydim. Ama başka çarem yoktu. Sihirli lambam da onda. Onu dinlememezlik edemem. Ben bizim işimize yarar sanmıştım ve güneş fişeğini ne kadar çabuk alırsak Bağdat'a o kadar çabuk gideriz diye düşündüm. Ne kadar büyük bir hata yaptım.
Bırak artık bunları, yeter.
Ne?
<laughs> Bak dinle Cino. Bu düğün gerçek bir düğün değil. Yani öylesine. Güneş fişeğini alabilmek için bir oyun sadece. Hepsi bu kadar.
Öyle mi küçük hanım?
Öyle kralım.
Oyun olduğunu biliyorsun yani ha?
Tabii ki.
O zaman neden bana sinirlenip duruyorsun?
Oyun bile olsa senin adın kınayla önce benim elime yazılacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.